Bazen bir şirket adı aslında göründüğünden çok daha fazlasını anlatır, değil mi? İçinde bütün bir hikayeyi, bir hizmetin vaadini barındırır. Hadi şu 5 kelimeye bir bakalım. İzmir Transfer VIP Ulaşım Hizmetleri. İlk bakışta biraz uzun gelebilir ama aslında içinde koskoca bir hikaye saklı. Gelin bu ismin şifrelerini beraber çözelim ve bir ismin ne kadar güçlü olabileceğini görelim. Şöyle bir an düşünün. Yeni bir ülkeye inmişsiniz, uçak yorgunluğunuz üzerinde, dili bilmiyorsunuz, şimdi ne olacak? Valizi aldınız, o kalabalık kapıdan çıktınız, etrafınızda anlamadığınız bir dilde konuşan insanlar, bir koşturmaca. Ve aklınızda tek bir şey var, yahu bir an önce otelime gitsem de dinlensem. İşte bu, hepimizin bildiği o klasik problem, varış problemi. Dünyanın neresinde olursanız olun bu değişmez. Yabancı bir şehirde otele güvenli ve rahat bir şekilde gitmek bazen en büyük dert bu oluyor. Tamam, gelin bu durumu biraz daha canlandıralım. Diyelim ki konumunuz İzmir, Türkiye ve hedefiniz de gayet basit. Hiçbir sorun yaşamadan, o karmaşaya girmeden otelinize ulaşmak. Peki çözüm nerede? Genellikle çözüm aslında tam da gözümüzün önünde durur, biliyor musunuz? Belki bir tabelada, belki internette arama yaparken karşınıza çıkan birkaç kelimede. İşte o kelimelerde saklıdır her şey. Ve işte o ipucu karşımızda. İzmir Transfer VIP Ulaşım Hizmetleri. Evet biliyorum, ilk bakışta biraz uzun, hatta teknik bir isim gibi duruyor. Ama aslında bu, aradığımız bütün cevapları veren bir tür şifre. Hadi o zaman bu şifreyi kelime kelime çözmeye başlayalım. Şimdi, bu ismi özel kılan şey ne biliyor musunuz? Buradaki her bir kelime öylesine seçilmemiş. Her biri bilinçli olarak yerleştirilmiş bir bilgi parçası. Ve hepsi bir araya geldiğinde size sunulan hizmetin tam bir resmini çiziyorlar. Hadi başlayalım. İlk kelime İzmir. Çok net değil mi? Bize hizmetin nerede olduğunu anında söylüyor. Bu şirket belirli bir coğrafyada, yani İzmir'de çalışıyor. Bu aynı zamanda biz bu bölgeyi iyi biliriz demek gibi bir şey. Bir uzmanlık vaadi. Tamam, nerede sorusunun cevabı cepte, İzmir. Peki ya ne sorusu? Yani bu hizmet tam olarak ne yapıyor? Hikayenin asıl ilginç kısmı şimdi başlıyor. Sıradaki kelimemiz transfer. Bakın bu çok önemli. Transfer kelimesi bütün dünyada seyahat edenlerin anladığı bir şeydir. Yani bu yoldan geçen bir taksiye atlamak gibi değil. Hayır, bu önceden planlanmış, nereden nereye gideceği belli, size özel ayarlanmış bir yolculuk demek. Belirsizlik yok, sürpriz yok, tam bir güvence. İsmin ne kadar akıllıca kurulduğunu anlamak için şu karşılaştırmaya bir bakın. Bir yanda transfer var. Bu sizin satın aldığınız hizmetin ta kendisi. Tek, belirli bir yolculuk, yani ürün. Diğer yanda ise ulaşım var. Buysa işin yapıldığı bütün bir sektör. Anlatabildim mi? Biri ürün, diğeri endüstri. İşte bu kadar net bir ayrım yapıyorlar. Çok zekice.
Pekala, nerede ve ne olduğunu artık biliyoruz. Ama şöyle bir şey var, her transfer hizmeti aynı değil, değil mi? Peki bu hizmetin kalitesi ne? Yani kime hitap ediyor bu servis? Farkı ne?
İşte cevap tam da burada, o üç sihirli harfte, VIP. Bu üç harfi gördüğünüz an beklentiler anında yükselir. Bu, size standart bir hizmet sunmuyoruz demektir. Konfor, ayrıcalık, size özel bir deneyim. İşte bunların hepsini vaat ediyor. Kalite arayan müşteriye doğru yerdesin diyor.
Ve sona geldik, ulaşım hizmetleri. Bu Türkçe kısım ne işe yarıyor? Birincisi, şirketin ne iş yaptığını en net, en resmi şekilde açıklıyor. Yaptıkları işin adı bu. İkincisi, yerel müşteriler için de biz bu iş yapıyoruz demenin en tanıdık yolu.
Hadi şimdi parçaları birleştirelim. Elimizde ne var? 1. Konum, yani İzmir. 2. Ne yaptıkları, yani transfer. 3. Nasıl yaptıkları, yani VIP kalitesinde. Ve 4. Hangi sektörde oldukları, yani ulaşım hizmetleri. Sonuç ne? İzmir'de size özel, lüks, önceden planlanmış bir taşımacılık hizmeti. Bakın, 5 kelimeyle bütün hikayeyi anlattılar. Hiç kafa karışıklığına yer yok.
Tamam, bu ismi çözdük ama buradan çıkaracağımız daha büyük bir ders var aslında. Bu sadece bir şirket adını incelemek değil, bu etkili iletişimin gücünü görmek demek.
Ve işte bütün meselenin özü bu. Harika bir isim sadece bir etiket değildir, o bir sözdür. Size daha ilk saniyeden ne alacağınızı net bir şekilde söyler, kafa karışıklığını ortadan kaldırır, güven verir. Aslında bu, pazarlamanın en saf, en güçlü hali.
Peki şimdi bu analizi bitirirken aklınıza bir soru bırakmak istiyorum. Bundan sonra dışarıda yürürken bir dükkan tabelasına, bir markaya baktığınızda bir an durun ve düşünün, bu kelimelerin arkasında aslında hangi hikaye saklı? Bana ne vaat ediyor? Göreceksiniz, etrafınızdaki isimlerin ne kadar çok şey anlattığına şaşıracaksınız.